Herkese selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere kanalıma yüklemiş olduğum videolardaki müziği nasıl indirirsiniz bunu göstereceğim. Videomu açtım. Yorumlar kısmına geliyoruz. Linkimiz var. Linki tıklıyoruz ve Chrome'la açıyoruz. Reklamı geç. Çıkan siteyi kapatın. Tekrardan reklamı geç deyin. Tekrar çıkan siteyi kapatın ve evet, indirme sayfasındayız şu anda. Dosyayı indir butonu aktif oldu. Dosyayı indir diyoruz. Ve ben de indirdiği için daha önceden soruyor aynı dosya indirilsin mi diye. İndir diyeyim ben yine. Çıkan reklamı da kapatabilirsiniz ve evet, dosyamız indi. Ve bu şekilde dosyalarımı indir.